Tamam Zeynep, eğer denk gelirsek şirkete birlikte geçeriz. Tamam canım, görüşürüz. Zeynep'le konuşuyordum, buraya geliyormuş.
Neden?
Bilmem, birkaç dakikalığına Nesrin'i görmem gerek dedi.
Kerim'le çocuklar nerede? Niye kahvaltıya inmiyorlar?
Kerim kahvaltı yapmayacakmış. Sinan da bir arkadaşıyla kahvaltı edecekmiş.
Tuğba nerede?
Odasındadır babaanne.
Emine! Emine! Bak bakalım Tuğba odasında mı?
Tuğba Hanım Handan Hanım'da kahvaltı yapacakmış.
Niye haber vermiyor ki bu çocuk? Son zamanlarda iyice asi oldu.
Ben çok özür dilerim. O çıkacağını söylemişti ama ben size söylemeyi unuttum.
Neyse kızım, sorun yok. Sahi, Handan dünden beri görünmüyor. Tartıştınız mı?
Tabii ona yapılan ödemeler sürekli konuşulunca tartışmamız kaçınılmazdı anne.
Ya hepsi bizim yüzümüzden oldu.
Yani tartışmanızın sebebi ben miyim?
Bence bu konuyu kapatalım anne. Yani boş yere gerilmenin hiç alemi yok.
Annem haklı babaanne.
Annen haklı. Yaşanan gerginlikleri ben yapıyorum, öyle mi?
Ay, öyle demek istemedim babaanne.
Handan'la aranızda başka meseleler olduğunu anlamayacak kadar aptal mı sandın sen beni?
Ne meselesi olabilir ki anne?
O zaman neden ödenen para kesildi? Demek ki aranızda ciddi bir sorun var. Sakın kardeşimle sen aramı bozdun deme. Tamam mı Selda?
Evet doğru söylüyorsun. Kızının nerede, kiminle nasıl yaşadığını biliyorum. Ona yıllardır bakan kadın kapıma geldi, ben de kovdum. Hem de gözünün yaşına bile bakmadan.
Anne. Anne iyi misin?
Ah, iyiyim Berencim, iyiyim.
Anne sahi teyzemden siz parayı neden kestiniz?
Beren ben çıkıyorum kızım, geliyor musun?
Geliyorum baba.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ya Handan'ı takip ettirirsem eğer kızım nerede olduğunu bulabilirim. Ay, ben tam bir aptalım. Ya Handan öfkeyle ağzından kaçırdığı zaman hiç üstünde durmadım. Selim Bey'i aramam lazım. Sakin olmam lazım. Nasıl olsa artık ne yapacağımı biliyorum.
Hayır anlamıyorum ki. Selda delirdi mi? Niye o baş belasını geri eve getiriyor? Ne güzel kurtulmuştunuz ya.
Ya nereden bileyim ben? Zaten dün geceden beri kendime kızıp duruyorum. Ya ben o kızın bir açığını belki bulurum diye o Cem serserisine maaş ödemeye bile razı oldum ya. Ya ne diye uğraşıyorsam aman. Bundan sonra Nesrin artık annemin sorunu.
Sen Cem'e niye kızdın?
Kız eve gelir gelmez kızı dövmüş. Annem de yüzünü öyle görünce acımış çağırmış eve. Cem ona vurmasaydı eğer eve bir daha geri gelmeyecekti.
Cem'e bak sen. Bir de o kadar masum görünüyor ki.
Sahi ya o nerede? Yok mu?
Bir iki saatliğine izin aldı, gelir birazdan.
Tamam konuşalım çıkaralım onu işten. Başlarda inanmıyordum ama belli ki Nesrin'i dövüyor. Böyle adamlara hiç güven olmaz.
Haklısın Tuğbiş. Cem geldi.
Teyze ben arkadan gideyim. Şimdi Cem'i görürsem sinirden ona patlarım.
Tamam da iş meselesini ne yapacağız?
Ya sonra konuşuruz. Sen şimdi hiçbir şey deme.
Geldim. Efendim?
Merhaba Handan Hanım.
Zeki?
Telefon numaramı değiştirdim. Yeni numaramı size de vermek istedim. Bir de hatırınızı sorayım dedim.
İyi yaptın Zeki.
Her şey yolunda galiba. Hiç sesiniz çıkmıyor. Bu arada şu kadınla ilgili ne yaptınız? Rahatsız ediyor mu sizi artık?
Hayır, rahatsız etmiyor. Ben kendi yöntemlerimle çözdüm. Eğer ihtiyacım olursa ararım seni. Görüşürüz. Cem. Yemek yedin mi?
Öğleyin yemiştim Handan Hanım. Kızmayacağınızı düşünerek kendim hazırladım.
Aa, kendim hazırladın.
Vallahi iş başa düşünce insan yapıyor Handan Hanım. Biraz fazla hazırladım, dolaba koydum. İsterseniz siz de yiyin.
Bu adamın kötü olduğuna inanmak çok zor. Tamam Cem, yarın devam edersin. Sen gidebilirsin.
Tamam. Tamam Handan Hanım. Şunları da son olarak. İyi günler Handan Hanım.
İyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.